Bizden T V kanalından herkese merhaba. Bugün vatandaşlarımıza doların neden ani fırladığını ve bunun ekonomimize olumsuz bir etkisi olabilir mi diye soracağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Doların artması sizce bizi etkiliyor mu olumsuz?
Doların artması etkiliyor tabii ki. Neden etkilemez? Bugün yediğimiz ekmekten içtiğimiz suya, yani elektriğimizden e, aracımıza, çocuklarımızın okuluna kadar her şey etkiliyor. Dolar arttığı zaman, bugün dolar arttı, telefon tamirine gidiyorsun, elli liralık bir telefon, adam diyor ki bana ya bu yüz elli lira, neden? Abi diyor üç gün önce olsaydı elli liraydı diyor bugün.
Az önceki vatandaş dolarla bir işimiz yok, artması da muhalefetin suçu dedi.
Ya o, o ben sana şunu söyleyeyim mi? Muhalefetin suçu derken bu insanların beyni, beyni durmuş, daralmış. Ekmek, makarna yemekten daralmış bunların beyni kardeşim. Ne demek muhalefetin suçu ya? Muhalefet mi bu dolarla uğraşıyor? Bugün de bakıyoruz ki insanlar, ben anlamıyorum. Muhalefet, muhalefet mi? Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir adam da gelmez bu ülkeye. Onurlu bir adam, dede torunudur. Gerçekten yürekli bir adamdır. Her zaman da oyumu vereceğim de, verdim de. Yani sonuna kadar da destekleyeceğim de, ben bunu söylüyorum.
Abi eee, yanlış ekonomi yöntemleri olabilir bence.
Ekonomimize olumsuz bir etkisi olur mu?
Ekonomimiz var mı?
Ekonomimize olumsuz bir etkisi olur mu doların fırlaması?
Abi her türlü olumsuz bir etkisi var. Bizim ülkemizdeki her şeyden ekonomi yani dolarla alakalı. Ceb- e- en ufak şeye kadar dolarla alıyoruz. Ya telefon kılıfını dolarla alıyoruz ya. Bir dolar, bir buçuk dolar. Giydiğin ayakkabıyı yurt dışından dolarla getiriyorsun. Etkisi olmayacağını mı düşünüyorsunuz yani?
Bazı vatandaşlar olmayabilir diyor, o yüzden soruyorum. Bazıları öyle düşünmüyor mesela.
Ya şimdi abi e, eğitim seviyesiyle alakalı. Allah'ın dağından gelmiş adam nereden bilsin ekonominin ne olduğunu? Adamın önüne sen bir kap ekmek koy. Tamam mı? Bir tas da çorba koy. Yesin içsin yaşasın gitsin. Bu kadar.
Doların artması size olumsuz etkiliyor mu?
Neyin?
Doların artması sizi etkiliyor mu?
Ya doların varsa etkiler. Şu anda etkilemiyor.
Ekonomimize olumsuz bir etkisi var mı? Bazı vatandaşlar dolarla işimiz yok diyor da.
E tabii dolarla benim işim yok ki. Dolar alırsan, dolar veyahut da varsa veyahut da dolarla herhangi ticaret yaparsan dolar seni etkiler. Şu anda benim dolarla işim yok.
Alım gücün düşmüyor mu abi?
Ya dolarla niye benim alım gücüm olsun ki? Türk lirasıyla, Türk lirasıyla uğraşıyorum ben.
Mesela cep telefonu
Almıyorum, ben on yılda bir te- te- cep telefonu alıyorum.
yeterli diyorsun yani.
Yeterli benim için. Ha, biz biraz da biz kendimizde e, suçu bulacağız. Biz eğer ki dolarla veyahut da e, Türk mallarına, eskiden e, ben altmış yaşındayım. Eskiden bizde İlkokullarda Türk malı diye bir şey vardı. Biz biraz da Türk malına yönelelim. Biz her şeyi her şeyi biz e, e, hükümetten veyahut da iktidardan beklemeyelim. Ya biraz da kendimiz e, verelim. Dolarlar altına e, dolarlara yatırıp da parayı bırakmayalım.
Biz kendimiz de biraz hükümete yardım edelim, iktidara.
Bozduralım yani.
E, tabii canım, biraz da biz...
Peki abi, Türk lirasının tek gecede yüzde on değer kaybetmesi üzücü bir durum değil mi sizce?
Anlamadım, bir daha tekrar mısın?
Türk lirası pazartesi günü tek gecede yüzde on değer kaybetti. Bu üzücü bir durum değil mi Türk liramız için?
Ama sadece bizden kaynaklanan bir olay değil veya hükümetten kaynaklanan bir şey. Dış oyunların bir oyunu, dış mihrahların oyunu veyahut da bizim e, e, sözde muhalefetin bir oyunu. E, tabii canım, muhalefet de iktidara yardım edecek, millete yardım edecek, hükümete yardım edecek, vatandaşa yardım edecek.
Muhalefetin bir oyu mu abi?
Bu dışarıya bağlı olmayacak. Dışarıdan bir söz geliyor. Hop hola. Lan Amerikan başkanı sana ne yardım edecek? Sen millete yardım et. Milletin içinde ol.
Doların artması biraz da muhalefetin suçu diyorsunuz yani.
E, tabii muhalefetin suçu. Muhalefeti Biden'dan sen ne medet umuyorsun? Biden sana ne edecek? Türk milletiyle uğraş. Biden'dan sen medet umma. Veyahut da Amerika'dan, bir Rusya'dan veyahut da bir dış mihraklardan e, medet umma. Sen muhalefetini yap ya. Zaten vatandaş görüyor. Eğer bir şey varsa, hükümetten bir yetersiz bir şey görüyorsa zaten sana verecek. Zaten ekonomi iyi değil. Zaten vatandaş, millet görüyor ekonominin iyi olmadığını. Sen Biden'dan veyahut da Amerika'dan bir e, medet umuyorsan bu yanlış bir olay.
Abi ekonominin iyi olması biraz da hükümet suçu diyemez miyiz yani?
Ya ekonomi zaten bak e, şey var, pandemi var. Zaten dünyada bu olay böyle. Tabii ekonomide hükümetin suçu var. Kimse bir hükümetin suçu yok demiyor ki. Herkes bunu, tüm Türkiye kabullenmiş bir olay. Yani sen eğer ki hükümetin suçu yok dersen kendi kendimizi kandırırız. Herkes bununla.
Teşekkür ederiz abi.
Ama dışarıya bağlamayalım. Biraz kendimize gelelim. Biraz milletçe, vatanca, millete. Bir de şu var. Hükümet biraz e, teröristlerden elini çeksin. Şey, hükümet diyorum, muhalefet. Biraz milletimize, vatanımıza, bayrağımıza bağlı olalım.
Pazartesi günü dolar fırladı. Bunun bir etkisi oldu mu sizin alım gücünüzde?
Oluyor tabii ki de. Var. Herkes için var.
Neden var? Bazı vatandaşlar olmadığını düşünüyor da.
Vallahi bizim için var. Borcumuz, harcımız.
Ekonomisini çökertiyor. Bundan daha şey, ülke ekonomisini çökertiyor diyorum. Doların yükselmesi bizi de etkiliyor tabii.
Doların artması herkese etkiler. Niye etkilemesin ki?
Bazı vatandaşlar dolarla maaş almıyoruz, etkilenmiyoruz diyor o yüzden.
Ee, <laughs> doğrudur. Hiç kimse dolarla almıyor ama ülke gittikçe e, fakirleşiyor. Fakirleşen bir ülkede dolarla alışveriş yap, her şey dolara bağlı olduğuna göre e, dolar etkilemiyor diye hiçbir şey yok tabii ki.
Doğru değil yani bu söylem.
Doğru olur mu öyle bir şey?
Ekonomimiz ne durumda abi sence?
Ee, ekonomimiz yüz yıllık Cumhuriyet döneminin en kötü durumu. Hiç kimse kimseyi kandırmasın. Memleketimizde asgari ücretin iki bin sekiz yüz lira olduğu bir yerde, alım gücünün bu kadar millette az olduğu bir dönemde eee, ekonomi güzel, iyi diye bir olay olabilir mi?
Doların artması sizi vatandaş olarak olumsuz etkiliyor mu?
E, mutlaka etkiler.
Neden etkiliyor abi?
Ya şimdi zaten insanın alım gücü düşer. Ee, işte alım gücümüzden kaynaklanıyor. Hani iki alacaksak bir alıyoruz. Daha uygununa bakıyoruz. Öyle diyelim.
Bazı vatandaşlar doların bizle, bizimle işimiz aslında hiç yok diyor. Bu doğru mu?
Olur mu öyle şey? Yok. Ben, ben doğru olmadığını doğru değil.
Doğru olmadı.
Kabul etmiyorum yani bunu.
Doların artması.
Evet, etkiliyor. Ben ben çok şikayetçiyim.
Neden etkiliyor?
Mesela eskiden markete girdiğimiz <laughs> zaman sanki bu anı bekliyormuşum. Bir markete girdiğim zaman böyle on lirayla atıyorum ki poşet poşet çıkabiliyorduk ama şimdi bir elli lirayla girdiğiniz zaman bir poşet dolmuyor mesela. Yani fiyatlar çok arttı. O bir yere gidip gelirken mesela sıkıntı yaşıyoruz. Hani otobüs olsun vesaire falan. Gerçekten çok pahalı yani her şey.
Bu konuda yani mesela çözüm ne olarak düşünüyorsunuz? Siz Z kuşağısınız bu arada.
Evet, ben bir Z kuşağı olarak şu anda malum kişiden çok rahatsızım. Çünkü zaten hiçbir Z kuşağı memnun değil. Ee, yani malum kişinin adını biliyorsunuz değil mi? Çünkü içeri girmek istemediğim <laughs> için söylemeyeyim.
Hakaret olmadığı sürece veya sıkıntı olacak yerlere kırparım.
Yani neden neden biz duyulmuyoruz? Twitter'da mesela insanlar bağırıyor açız diye, Z kuşağı özellikle. Hani neden sesimiz duyulmuyor? Onlar kendisi böyle çok güzel hayata sahip. Neden halkın sesi duyulmuyor? Ama oy istemeye gelince arabalar geçiyor. Bize oy verin, ah sizi çok seviyorumlar. Ama icraate gelince yok.
Z kuşağı bunu değiştirebilecek mi sence?
Bence değiştirebilecek. Eğer yine oy çalarlarsa değiştiremeyecekler ama. Çok sinirlendim. Bak beni içeri atmayın lütfen ama gerçekten öyle. Ben çok sinirliyim. Hani biz halkız. Madem özgür bir ülke, neden özgür konuşamıyoruz? Neden adalet sadece duvarın üstünde yazıyor? Neden işlemiyor?
Kendini rahat hissetmiyor yani konuşurken.
Evet, hiçbir şekilde rahat hissetmiyorum. Tweet atarken bile acaba diyorum kapım çalacak mı, polis gelecek mi diye çok korkuyorum. E hani özgür ülkeydi yani. Kadınlar katlediliyor. Ben orada hakkımı savunuyorum bir kadın olarak.
İstanbul Sözleşmesi mesela iptal edildi. Bir kadın olarak ne düşünüyorsun? Tek kararnameyle biliyorsun iptal edildi.
Ay. Evet, çok kötü bir şey. Yani önce bir halka sormaları lazım ya, istiyor musunuz diye. Çünkü onlar halk sayesinde oradalar ve ben bir kadın olarak, bir halktan biri olarak çok rahatsızım bu konudan. Ya hiçbir şekilde güvende gezemiyoruz yollarda mesela. Şimdi bir de bu da kaldırıldı. Ben hani e, rahat gezmek istiyorum. Hani korkarak acaba ya eve gidemezsem korkusu olsun istemiyorum. Kaç kadın öldürüldü? Geçen mesela on iki saatte altı tane kadın öldürüldü ya. Ve hiçbirinin umurunda değil. Ben hiçbir şekilde e, mesela A partisi, B partisi hiçbir şekilde bunu tartışmıyor. Anca birbirlerine sallıyorlar. Niye el ele verip bunları düzeltmiyorlar?
Hakaret etmediğimiz sürece korkmamalıyız, konuşmalıyız ki bazı şeyler düzelsin diye düşünüyorum. Sence yanlış mı düşünüyorum?
Bence çok doğru düşünüyorsunuz fakat ne kadar konuşursak konuşalım sesimiz duyulmuyor. Çünkü umursanmıyoruz. Ve lütfen yani e, haksızlık yapmasınlar ki iki bin yirmi üçte gerçekten istediğimiz birine o yukarıda görelim. Çünkü hem fiyatlardan rahatsızız.
Kimi görmek ister?
Ben Mansur Yavaş'ı çok düşünüyorum. Ee, ondan sonra aslında Muharrem İnce de iyi gibi ya. Çok böyle sempatik geliyor bana.
Gençliğin Z kuşağının bir kısmı Muharrem İnce'ye çok sempatik davranıyor.
Evet evet o da çok iyi biri. Yani çünkü halktan biri yani halkın ne istediğini anlayabilir. Hani bir de o konu var. Yani öyle. Ve ben şimdi burada röportaj yapıyorum ya, yarın bir gün bana sordukları zaman bakın buraya yazıyorum. Ya FETÖ'cü ilan edileceğim ya vatan haini ilan edileceğim.
Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşıyız. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Doların artması sizi olumsuz etkiliyor mu?
Yani tabii ki. Yani etkiler.
Neden etkiliyor abi?
E şimdi yani mesela dolar borcum vardı önceden aldığım. Ee, tabii bu olumsuz ya- yansıdı bana. Yani dolar olarak e, borçlandığın zaman e, etkisi oluyor.
Alım gücünüz düşüyor mu mesela?
Tabii ki tabii. Yani dolar e, artınca doğal olarak da e, her şeye zam geliyor. Yani o, o yüzden alım gücü de etkileniyor yani.
Ekonomimize de bir olumsuz etkisi oluyor mu sizce diye soruyorum.
Bence kesinlikle olur.
Doların artması sence bizim ekonomimizi olumsuz etkiliyor mu?
Yani tabii ki.
Bazı vatandaşlar etkilemez diyor.
Yani,
Ne düşünüyorsun bu konuda?
yani eee, şöyle söyleyeyim. Dolar sonuçta dünya çapında geçerli olan bir para birimi. E, sonuçta bizim de yani sonu e, her şeyi kendimiz imal edemediğimiz için yurt dışından da e, me- mecbur ithalat yapıyorsunuz. İthalat, ihracat. Bunlar da döviz kurunda oluyor. Bu sefer hani belki e, parası çok olan insanlar bundan para kazanabiliyor ama e, küçük esnaflar bundan çok etkileniyor. Bu sefer de e, işsizlik artıyor yani ister istemez.
Alım gücü düşüyor mu?
Alım gücü tabii ki düşüyor yani.
Doların artması sizi olumsuz etkiliyor mu?
Herkes etkiliyor be abi, sadece beni değil. Benim bak benim Belçika'da kız kardeşim var.
Neden etkiliyor abi?
Brüksel'de yaşıyor. Şaka demiyorum. Burada kral gibi yaşıyor onlar, biliyor musun? Geçen sene on liraya bozdurdu. Geldiğinde on liraya bozdurdu. Şimdi gene dokuz liraya çıkmış.
Dolara da işimiz yok diyen vatandaşlar var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Onların hepsi yalan söylüyor. Git, hepsinde dolar, euro var. En çok da dolar var. Git çoğu şimdi bak dövizci bu ileridekini tanıyorum. Ben buralıyım. Gazi Osman Paşalıyım. İsmim Erdal Çoban. Şaka demiyorum. Ya boş ver şimdi.